Anne köftesi tarifine başlayalım. Yoğurma kabımızın içine beş yüz gram kıyma, iki diş rendelenmiş sarımsak, bir adet rendelenmiş soğan, bir adet yumurta sarısı, yarım demet maydanoz, yarım tatlı kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı köfte baharatı ve yeterince tuzu ekleyip tüm malzemelerimizi güzelce yoğuralım. Köfte harcımız güzelce karışınca bir saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Süremizin sonunda köftelerimizi şekillendirelim. Köftelerimizi kızgın yağda kızartalım. Ben köftelerimi patates kızartması eşliğinde servis edeceğim için diğer taraftan patateslerimi kızartıyorum. Köftelerimiz servise hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun.